Herkese selam, ben Mervan. Bugün Minecraft Hardcore'da, aslında hardcore gibi gözükmüyor ama çünkü hardcore yapamadım bir türlü. Bak abartmadan söylüyorum, ben bir buçuk saat boyunca bir tane ada aradım. Onu da yapamadım, anca bir tane daha dünya oluşturdum bir buçuk saat sonra. Her seferinde bu arada yeni dünya oluşturuyordum, bulamıyordum. İşte buldum bir tane, artık bu adaya yerleşeceğiz. Karşı ada var. Karşı adaya bir göz ucuyla baktım. Varsa eğer orada iki tane, iki üç tane eşya falan toplayabiliriz toplarsak eğer. Onun dışında başka bir şey yapamayız. İşte söylediğim gibi bugün bakalım Minecraft'ta yüz gün hayatta kalabilecek miyiz bu adada? İyi seyirler. İlk gün birkaç tane odun toplayıp taş kazdım. Kendime bir balta yaparak hemen adamdaki ağacı temizledim. Daha sonra acıktığımı fark edip etrafımdaki çimenlerden tohum elde etmeye çalıştım. Bir tane tohum elde ettim ve onu hemen ektim. Etrafımın yamuk olduğunu düşündüm ve işe koyulup etrafı düzleştirdim. Birinci, ikinci ve üçüm etrafı düzleştirmekle geçti. Dördüncü günün gün doğumuna doğru yelken açtım. Batık bir tekne buldum. Boğulmamak için kapı yapıp içeri girdim. Sandıklarda değerli eşyalar, yiyecek ve tarım malzemeleri vardı. Açlık sorunu çektiğim için hemen adama gidip bulduğum şeyleri ektim. Aynı zamanda iplerle yün elde ettim. Üstümün çok dolu olduğunu fark ettim ve bir sığınak yapmak istedim. Toprakların fazla olduğundan dolayı topraktan bir sığınak yaptım. Sığınağı bitirdikten sonra eşyalarımı bırakıp yan adaya yelken açtım. Yan adada tohum, taş ve odun elde ettim. Adama döndüm ve fidanlarımın büyümediğini fark ettim. Ben de hepsini alıp yan adaya ektim. Geri döndüğümde adamda yaratıklar spawn olmuştu. Onları öldürdüm ve korunmak için bir kalkan yaptım. Bir balık bug'a girip ölmüştü ve envanterime geldi. Yemek sorunumu balıklarla az da olsa giderdim. Tekrar adama geri döndüğümde yaratıklar yine spawn olmuştu. Bu yaratıklardan ip elde ettim. Sonra yatağımı koyup güzel bir uyku çektim. Evet, ilk on günümüzü geride bıraktık. Suyun altında kömür gördüm ve onları topladım. Daha sonra adama güzel bir görüntü vermek için doğalama düzenli bir çevre yaptım. Adamı güzelleştirdikten sonra biraz keşfe çıkmaya karar verdim. Bir batık tekne buldum ve biraz odunlarını topladım. İçerideki sandıkta biraz yiyecek, deri pantolon ve barut vardı. Diğer sandıkta ise kağıt, tüy ve hazine sandığı haritası vardı. Harita bug'a girdi sanırım çünkü açtığımda normal harita olarak açıldı. Biraz daha gezindikten sonra yine tekne buldum. İçerisinde T N T, kömür, buğday ve zehirli patates vardı. Batık teknenin biraz ilerisinde büyük bir ada vardı. Oradan odun ihtiyacımı giderdim. Biraz gezindikten sonra dev gibi bir maden buldum. Eve gidip eşyalarımı bırakıp bir de kazmamı alıp geri döndüm. Meşale yapıp içeri daldım. Biraz demir bulup topladım. Aşağılara doğru indikçe mineshaft buldum. Defalarca kez ölümden son anda kurtuldum ve bir sandık buldum. Sandığın içerisinde kömür, ray, isim etiketi vardı. Mineshaft'te defalarca kez kaybolduktan sonra lapis buldum.
yirmi bir ve otuzuncu gün arasında kayıtta değilken spawner buldum. Hatta neredeyse ölüyordum. Yarım kalple kurtuldum. Etrafta geziyordum ki tekrar spawner buldum. Ve bundan da yarım kalple kurtuldum. Sandıklar içerisinde ad etiketi, ip, barut, kova, ekmek, altın elma, altın, eğer, at zırhı vardı. Gezinirken altın ve demir buldum, onları topladım. Daha sonra sandık karşıma çıktı. İçerisinde elmas, ad etiketi, parlayan meyve ve raylar vardı. Mineshaft'tan aşağıya bir yere düştükten sonra gezerken karşıma elmas çıktı. Daha sonra biraz daha gezindikten sonra bir lava buzu buldum. Obsidyen toplamaya karar verdim. Ve biraz obsidyen topladım. Oradan yukarı doğru çıkarken elmas olduğunu fark ettim. Ve onları da topladım. Madende saatler geçirdikten sonra çıkmaya karar verdim. Ve gün yüzünü sonunda gördüm. Madenden çıktıktan sonra kaybolmuştum. Bir ada gördüm ve bal kabakları vardı. Onları topladım. Evimi günlerce aradım ve buldum. Hemen eşyalarımı sandıklara yerleştirip bir elmas balta yaptım. Aynı zamanda demir set yaptım. Nether portalımı tamamlayıp suyun altından çakıl topladım. Çakıllardan çakmak taşı elde ederek bir çakmak yaptım. Portalımı yaktım ve yan adaya gittim. Bir creeper patlattım. Büyüyen ağaçları topladım ve fark ettim ki yağmacılar gelmişti. Ben buraya nasıl geldiniz ha? Hadi diğer yerleri anladım da buraya nasıl geldiniz? Onları öldürüp adama geri döndüm. Buğdaylarımın olduğunu gördüm ve ekmek yaptım. Tarlamın büyüdüğünü fark ettim, sürdüm ve tarlamı büyüttüm. Daha sonra bir ev yapmaya karar verdim. Evimin temelini attım, zeminle güzel bir görüntü verdim ve yapmaya başladım. Evimi bitirmem birkaç günümü aldı. Evi tamamen bitirdikten sonra eski evimdeki eşyaları taşımaya başladım. Evimin önüne güzel bir patika yol yaptım. Eşyaları sandıklarla ayırdım. Evin içini fenerle aydınlattım. Daha sonra dışını da aydınlattım. Nether'a gitmeye karar verdim. Yetişmiş karpuzlarımı alıp Nether'a gittim. Etrafı biraz araştırdım. Daha sonra gezintiye çıktım. Mavi odun topladım. Gezerken kale buldum. İçeri girdim, sandık buldum. Tekrar sandık buldum. Tekrar sandık buldum. Biraz ruh kumu ve yumru topladım. Ve bir tane daha sandık buldum. Blaze'lerle biraz savaştım ve çubuk elde ettim. Tarlam için biraz fosil topladım. Daha sonra Blaze spawner'ı buldum. Bayağı bir orada kalıp Blaze'i öldürdükten sonra oradan ayrıldım. Ve iki tane daha sandık buldum. Etrafta gezinirken piglinleri buldum. Biraz ticaret yaptım. Ender incisi ve daha bayağı şey verdiler. Eve geri dönüp eşyaların hepsini ayırdım. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadardı. Eğer bu videoya yüz like gelirse serinin ikinci bölümü gelecek, yani son bölümü. Bu videoda birinci günden ellinci bölüme kadar geldik. Diğerinden de ellinci bölümden yüzüncü bölüme kadar gideceğiz. Zaten Ender incilerimiz falan her şeyimiz tamam. Oyunu da bitirebiliriz. Sizin isteklerinize kalmış. Eğer yapmamı istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu sevdiyseniz like atmayı, aynı zamanda kanalıma abone olmayı da unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.